79. mektup. Bu mektup yine Cebbari Han'a yazılmış olup bu parlak dinin geçmiş dinlerin her birini bir araya getirmiş olduğunu ve bu dine uymak bütün dinlere uymak olacağını bildirmektedir. Allahü Teala Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği parlak dine uymak ve bu doğru yolda ilerlemek böylece rızasına, sevgisine kavuşmak nasip eylesin. Çünkü Allahü Teala bütün isimlerinin ve sıfatlarının kemallerini, üstünlüklerini en sevgili kulu ve rasulü olan Muhammed aleyhisselam'da toplamıştır. Bütün bu üstünlükler kula yakışacak şekilde onda görünmektedir. Ona indirilmiş olan kitap yani Kur'an-ı Kerim bütün peygamberlere aleyhisselam indirilmiş olan kitapların hepsinin hülasasıdır. Hepsinde bildirilmiş olanlar bunda da vardır. Bu büyük peygambere aleyhisselatu vesselam verilmiş olan dinde geçmiş dinlerin hepsinin süzülmüş kaymağı gibidir. Hak olan, doğru olan bu dinin bildirdiği her iş geçmiş dinlerde bildirilen amellerden, işlerden seçilmiş alınmıştır. Ayrıca meleklerin işlerinden de seçilmiş alınmış bulunmaktadır. Mesela meleklerden bir kısmına rükû etmek emri olunmuştur. Birçoklarına secde etmek, başka meleklere de kıyam yani ayakta ibadet etmeleri emredilmiştir. Bunun gibi geçmiş ümmetlerden bazısına yalnız sabah namazı emredilmişti. Başkalarına başka vakitlerin namazı emrolunmuştu. olunmuştu. Geçmiş ümmetlerin ve mukarreb meleklerin ibadetlerinden amellerinden süzülenleri, seçilenleri bu dinde emrolundu. Bunun için bu dini tasdik etmek, inanmak ve bu dinin emirlerine uymak, geçmiş bütün dinleri tasdik etmek ve hepsine uymak olur. Demek oluyor ki, bu dini tasdik edenler, ümmetlerin en hayırlısı, en iyileri olur bu dine inanmayan, beğenmeyen, buna uymak istemeyen de, geçmiş dinlerin hepsine inanmamış, hiçbirine uymamış olur. Bunun gibi insanların en üstünü, iyilerin seçilmişi olan Muhammed aleyhisselama inanmayan, o büyük peygambere dil uzatan bir kimse, Allahü Teala'nın isimlerinin ve sıfatlarının kemallerine, üstünlüklerine inanmamış olur. Rasulullah'a Aleyhissalatu vesselam inanmak, onun üstünlüğünü anlamak da bütün kemalleri anlamak ve inanmak olur. Demek ki bu yüce peygambere inanmayan, onun getirdiği dini beğenmeyen kimse ümmetlerin, insanların en kötüsü, en aşağısıdır. Bunun içindeki Tevbe Suresi'nin 98. ayetinde mealen "Arap'ın küfürleri ve münafıklıkları" Başkalarınınkinden daha şiddetlidir. Buyuruldu. Farisi iki beyt tercümesi. Arabistan'da doğan Muhammed aleyhisselam, dünya ve ahiretin efendisi odur hemen. Toprak altında kalsın, ezilsin, batsın her zaman. Onun kapısında toz toprak olmak istemeyen. Bütün nimetleri, iyilikleri gönderen Allahü Teala'ya hamdolsun ki sizin bu İslamiyeti ve onun sahibini sevdiğiniz, iyice inandığınız ve uygunsuz davranışlarınıza pişman olduğunuz görülmektedir. Allahü Teala bu uyanıklığınızı arttırsın. Amin. Allahü Teala'ya hamd ve şükür olsun ki bu İslamiyete ve İslamiyetin sahibine aleyhissalatu vesselamu ve güzel itikat ve güzel düşünce güzel şekilde sizde görülmekte ve daima uygunsuz hareketlerinize pişman olmak elinize geçmektedir. Allahü Teala daha çoğunu nasip eylesin. İkinci olarak şunu da rica edeyim ki duacınızın bu mektubunu size getiren Şeyh Mustafa Kadi Şerihin soyundandır o temiz sülalenin çocukları, bu memlekette saygı gören büyüklerden olmuşlardır. Maddi bakımdan da rahat yaşamışlardır. Adı geçen Şeyh Mustafa'nın maaşı yoktur. Bu yüzden asker olmak yolundadır. Senetler ve emirler de yanındadır. Umulur ki sizin vasıtanızla bu sıkıntıdan kurtulup cemiyete kavuşur. Daha fazla yazıp başınızı ağrıtmayayım. Kendisini sadra -azama o şekilde ısmarlayınız ki, işi olsun ve tefrikadan kurtulup cemiyete ulaşsın. Ve selam vel ikram.